Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim Ekibinden İş Analisti Dilek Dilaver. Bu videoda 9.0.66.3, 9.0.62.13 patch sürümleri ve 9.0.67 ana sürümünde tamamlanan ilaç tıbbi cihaz e-faturaları ile ilgili tebliğ düzenlemesinden bahsediyor olacağım. Daha önceki sürümlerde ilaç ya da tıbbi cihaz mevzuat türünden farklı olan stok kartlarının ilgili fatura kalemlerinde kullanılması tebliğ gereğince izin verilmemişti. Ancak tebliğe uygun olarak son güncellemelerle beraber artık ilaç ve tıbbi cihaz faturalarında mevzuat tipi ilaç ve tıbbi cihaz olmayan stok kalemleri de ilgili faturalarda yer alabilecek. Bunu örneğimizde şu şekilde inceleyebiliriz. Bir stoğumuz şu anda ilaç mevzuat tipinde. Diğer bir stoğumuzda ise herhangi bir mevzuat tipi belirlenmemiş. Bu iki tane stok kalemini aynı fatura içerisinde kullanmayı deneyelim. Satış faturası ekranına geliyorum. Burada ilgili M001 carim için bir e-fatura düzenleyeceğim. İlaç tıbbi cihaz parametresini işaretliyorum. İlaç tıbbi cihaz parametresini işaretledikten sonra kalem bilgilerine geçiyorum. Burada öncelikle ilaç mevzuat tipindeki stok kodumun girişini gerçekleştiriyorum. Bir kutu ilaç olarak giriş yapacağım. Burada seri takibim olduğu için seri rehberinden ilaç için seri seçimini gerçekleştiriyorum. Miktar güncellemesini yaptıktan sonra ilgili kalem için faturada kaydını oluşturuyorum. İlaç mevzuat tipinden farklı olan bir stok kalemi olarak bir numaralı stok kodumu seçiyorum. Yine bundan da bir adet girişte bulunuyorum. Satış faturasında bir tane ilaç mevzuat tipindeki stok kodum, bir tane de ilaç ya da tıbbi cihaz olmayan bir stok kodum yer almakta. Daha önceki sürümlerimizde de sağ klikten de eğer ki seri takibi yapmıyorsanız buradan ilaç tıbbi cihaz işlemlerinden detay ekle PTS, detay ekle Excel, detay izle ve sil işlemlerini yapabiliyordunuz. Yine aynı şekilde devam ediyor. İlaç türünde olmayan stoklarınızda ise ilaç ya da tıbbi cihaz ilgili seçim pasif gelecektir.
Belgemizi tamamlıyorum. Toplamlar tamam deyip e-fatura oluşturma kısmına geçeceğim. Faturamızın kaydı gerçekleşti. Şimdi toplu e-fatura oluşturma ekranına geçiyorum. Şu anda satış faturası ekranında mevzuat tipi ilaç ya da tıbbi cihaz olan stoğumla mevzuat tipi tıbbi cihaz ya da ilaç olmayan stoğumu aynı fatura üzerinde kullanabildim. Şimdi XML tarafında e-fatura XML'inde ne tür bir değişiklik yapıldı? Buna bakalım. 290 numaralı e-faturam için taslak oluşturuyorum. Taslağım oluştu. İlgili faturaya çift tıklayalım. Şimdi iki tane kalemim vardı. Birisi ilaç tipindeydi. Birisi mevzuatında ilaç ya da tıbbi cihaz olmayan bir kalemde. İki kalem de faturamda yer alıyor ve senaryo olarak ilaç, tıbbi cihaz ve satış faturası olarak görüyorum. Burada görmemiz gereken diğer bir kısım ise XML tarafındaydı. Yapılan düzenleme ile beraber artık bu mevzuat tipi ilaç ya da tıbbi cihaz olmayan stok kalemlerimiz içinde additional item bilgisini diğer olarak gönderiyoruz. Bunun da nasıl oluştuğuna biz hemen XML üzerinden bakalım. XML'i aktardım. Hemen buradan kontrol edelim. Additional item kısmına gidelim. Additional Item Identification kısmında ilaç mevzuat tipine sahip olan stok kalemim için şema ID bilgisini ilaç ve bunun diğer detay bilgilerini izleyebiliyorum. Aynı zamanda eğer ki mevzuat tipi ilaç ya da tıbbi cihaz olmayan stok kalemlerinde ise bu sefer Additional Item Identification kısmında şu şekilde diğer şema ID'de otomatikman 1111 kodlarıyla görebiliyor olacaksınız. Bu düzenlemeyle beraber ilaç ve tıbbi cihaz faturalarındaki tebliğe uygun düzenlemelere erişebilecek. Aynı zamanda faturalarınızda mevzuat tipi ilaç, tıbbi cihaz olan ve olmayan kalemlerinizi aynı faturada gönderebileceksiniz. Teşekkürler.